Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bizim için çok önemli olan, hem gündelik hayatımız için çok önemli olan, hem de sınavlarımız için çok önemli olan bir konu yazım kurallarına başlamış olacağız. Yazım kurallarını bir iki bölüme ayırdım çünkü sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. İsterseniz ilk videomuzla başlayalım. Evet, yazım kuralları dediğimiz zaman arkadaşlar bizim belirli bölümlerimiz var. Yani bunlarla ilgili tek tek çalışma yapmamız gerekiyor. D, ki, mi'nin yazımı, sayıların yazımı, pekiştirmelerin yazımı, ikilemelerin yazımı, kısaltmaların yazımı gibi. Bitti mi? Bitmedi. Onları da diğerlerini de göreceğiz arkadaşlar. Ama ilk başta ne yapıyoruz? Biz bu kısımla başlıyoruz. Yıllardır görüyorsunuz D, ki, mi'nin yazımını. Yani 8. sınıfa gelene kadar 5, 6, 7'de gördünüz ama hala sıkıntılar var. Ama umarım bu videodan sonra bütün sıkıntıları ortadan kaldıracağız. Şimdi öncelikli olarak D, D'nin yazımı ile ilgili bizim elimizde iki tane unsur var arkadaşlar. D, da ya bağlaç olacak ya ek olacak. Biz önce neyle başlıyoruz burada gördüğünüz gibi? Bağlaç olan D her zaman sözcüklerden ayrı yazılır diyor. Peki bağlaç olan D hiçbir zaman T şeklinde yazılmaz. Ne demek istiyorum? Bu bahçede elma ağaçları da var. Bakın buradaki D D'yi ayrı yazdım. Bizim bunu bağlaç mı ek mi diye bulabilmemiz için yöntemimiz şu. Cümleden çıkarma yöntemi. Cümleden çıkar. Cümleden çıkardığımda bakıyorum. Şu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bu bahçede elma ağaçları var. Cümlenin anlamında bir sıkıntı var mı? Yok. Eğer anlamda bir sıkıntı yoksa, anlam sıkıntısı yoksa oradaki D'da nedir? Bağlaçtır. Tekrar bakıyorum. Bu bahçede elma ağaçları var. Evet. Demek ki D'da burada ayrı yazılmalı. Bu benim için bağlaçtır. Peki hocam yani bu cümleden çıkartmaktan farklı bir yönteminiz var mı? Aslında var. Keşke bunu kullansanız. Bu bahçede elma ağaçları da var. Şimdi burada bir örtülü anlam oluyor. Demek ki başka şeyler de var. Eğer arkadaşlar örtülü anlam ifadesini sağlıyorsa oradaki bağlaçtır. Unutmayın. Bu bahçede elma ağaçları da var. Demek ki işte kayısı ağaçları da var, vişne ağaçları da var anlamına geldiği için D dahi ayrı yazmam gerekiyor. Bir örneğim daha var. Konuyu Murat da detaylıca anlattı. Şimdi D'yi cümleden çıkartıyorum. Konuyu Murat detaylıca anlattı. Cümlenin anlamında bir problem yok. Evet, D daha ayrı yazılması gerekiyor. Ama ben şunu biliyorum. Murat'tan sonra ses uyumundan dolayı T sesi gelmesi lazım. Ama bizim bağlacımızın T şekli olmadığı için ben bunu yine nasıl yazmışım arkadaşlar? D şeklinde, Murat da şeklinde yazmışım. Peki Gelelim fark üzerinden yürüyelim. Hal eki olan D da her zaman kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazılır. Ve aynı zamanda bunun TT şekli de vardır arkadaşlar. Biraz önce ne yaptık? Cümleden çıkarttık. Yine deneyeceğiz. Şuradaki D'yi gördüm. Cümleden çıkartın. Ev tek başına kalmaktan sıkılmış. Anlam ne yaptı? Çok garip yerlere gitti. Çok farklı yerlere gitti. Demek ki burada D cümleden çıkarıldığında anlam bozuluyor. Cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyorsa bu benim için nedir arkadaşlar? Ek olarak kalması gereken bir durumdur. Bakın yine burada örtülü anlam muhabbetini biraz önce söylemiştim. Evde tek başına kalmaktan sıkılmış bir örtülü anlam yok. O yüzden bitişik yazdım. Onun sokakta oynarken neşeli bir hali vardı. Bakın şuradaki D da T T'ye dönmüş. Peki cümleden çıkartıyorum. Onun sokak oynarken neşeli bir hali var. Anlam bozuldu. Evet hocam, anlam bozulduğunda o zaman biz ne yapıyoruz? Buradaki D D'yi birleşik yazıyoruz. Bunu ek olarak düşünüyoruz. Tamam. D D'yi bulmak için ne yaptık? Cümleden çıkarttık. Anlam bozuluyorsa ektir, bozulmuyorsa bağlaçtır diye düşündük. Ama unutmayın, size tavsiyem örtülü anlamı kullanmanız. Hemen bakalım. Geçen günleri kovalamış, beklenen mutlu anlar da nihayet yaklaşmıştı. Bakıyorum buradakini ayrı yazdığına göre bağlaç olarak düşünmüş. Altına yazdım. Peki doğru mu? Hemen cümleden çıkartın. Günler günleri kovalamış, beklenen mutlu anlar nihayet yaklaşmıştı. Evet hocam, anlamda bir sıkıntı olmadığı için ayrı yazılması doğru. Demek ki bağlaçtır. Sıra bizde olmasına rağmen içeriye alınmamak zorumuza gitmişti. Şimdi ayrı yazmış. Peki cümleden mi çıkartıyorum? Sıra biz olmasına rağmen anlam bozuk. Demek ki burada bir hata var. Sıra bizde olmasına rağmen bunu yapmam lazım. Buradaki nedir? Ektir arkadaşlar. Buradaki ifadenin yanlış olduğunu ne yapalım? Dile getirelim. Birbirinden ilginç ve renkli balıklar havuzda bir sağa bir sola yüzüyordu. Peki havuzda ifadesine bakıyorum. Birbirinden ilginç ve renkli balıklar havuz bir sağa bir sola yüzüyordu. Anlam ne yaptı? Bozuldu. Anlam bozulduğu için buradakinin ne olması lazım? Ek olması lazım. Demek ki buradakini de doğru yazmış olduk. Şimdi ki'ye geldik. Ki ile ilgili bazı yanlış çözümlere sahipsiniz arkadaşlar. Onları düzeltelim önce. Evet, DDA'da çıkartıyoruz ama ki'de çıkarma yöntemi yok. Kesinlikle ve kesinlikle çıkartmıyorsunuz. Peki ne yapıyorsunuz? Ki'nin ne olduğunu bulabilmek için ler yöntemini kullanacağız arkadaşlar. Ki'den sonra ler getirmek veya getirmemek unsuru. Ne demek oluyor bu? Önce şunu düşünelim. Önce şunu bakalım. Ek olan ki ilgi zamiri olarak kullanılır veya eklendiği sözcüğü sıfat yapar. Her iki durumda da kendinden önceki sözcüğe bitişik yazılır. Yani biz birinci kısımda ek olan ki üzerine gideceğiz. Bizim sınıf çok geniş, sizinki dar. Zaten birleşik yazıldığına göre bunun ek olduğunu ifade etmişler.
Şimdi bunun doğru yazılıp yazılmadığını anlamanız için şunu yapabilirsiniz. Cümleyi unutun. Sadece o ki'nin eklendiği, ki'nin önce geldiği kelimeye bakın. Hemen şöyle düşünün arkadaşlar. Sizin Türkçenizde sizinkiler diye bir ifade var mı? Var. Evet. Ki'den sonra ler gelebiliyorsa buradaki ki nedir arkadaşlar? Ektir. Yapacağınız tek şey bu. Herkes zaten bu şekilde anlatacak ama size artı bir durum daha vereceğim. Eğer oradan yapamıyorsan olan kelimesini kullan. Olan. Nasıl kullanacaksın bunu? Ki yerine olan sözcüğünü koy. Bizim sınıf çok geniş. Sizin olan dar. Veya sayfada olan yazım yanlışları gözümüzden kaçmadı. Bakın ki yerine olan kelimesini kullandım. Uyum sağladığında da ek olduğunu görüyorum. Hemen ler üzerinden gidelim. Sayfadaki bütün unsurları kapattım. Sadece şunu düşüneceğim. Sayfadakiler. Sayfadakiler diyebiliyor muyum arkadaşlar? Evet. Demek ki buradaki ki ektir ve ben bunu birleşik yazıyorum. Yapacağınız tek mantık bu. Peki bağlaç olan kısmında bir kere bağlaç olan ki nasıl yazılır mutlaka? Ayrı yazılır. Anladık ki her şeyin başı sağlıkmış. Şimdi ayrı yazdım. Tamam. Hemen deniyorum. Türkçe'de anladık kiler diye bir şey var mı? Yok. Demek ki ben bunu ne yapmam lazım? Ayrı yazmam lazım. Bir de size bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Fiilden sonra gelen D ve ki daima ayrı yazılır. Hiç bakmana gerek yok. Niye? O ikisini bağlıyor çünkü. Ayrı yazılır. Hiçbir şekilde leri getir, onu getir, bunu getir yapma. Niye? O kadar çalışmış ki başarılı olmuş. Şimdi şu bir cümle. Şu da bir cümle. İki cümleyi birbirine bağlamış, ki bağlacı bağlamış. Bir fiilden sonra gelen ki mutlaka ayrı yazılacaktır. Bunu ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Peki hocam ler yöntemiyle deneyin siz yine de. O kadar çalışmış kiler. Çalışmış kiler diye bir ifade olmadığı için yine bunu ne yapmam gerektiğini, ayrı yazmam gerektiğini anlıyorum. Peki D'de çıkarma yöntemini kullanıyorum. Ki'de olan veya ler yöntemini kullanıyorum. Bunu size bırakıyorum. Artı olarak ne yapıyorum? Fiillerden sonra gelen D ve ki varsa mutlaka ayrı yazıyorum. Üçüncü bir artı daha vereyim size. Arkadaşlar daki eki. Kapıdaki, sınıftaki, yanımdaki, arabadaki her zaman bitişik yazılır. Boşu boşuna uğraşmanıza gerek yok. Daima bitişik yazın. Peki hocam ki bağlacı ayrı yazılır dediniz. Evet. Ki bağlacı kalıplaşmış olduğu için bazı sözcüklerde bitişik yazılır. Hocam biz sözcük mü ezberleyeceğiz? Evet ezberleyeceksiniz ama size bir tane kolay unsur vereceğim. Bakın arkadaşlar. Son bahçemi diye bir ifade vereceğim size. Son bahçemi. Hocam ne demek bu? İzle. S. Sanki. Bakın burada ki var. O. Oysa ki. Gördüğünüz yine ki var. M. Madem ki.
B. Belki. Hani belli ki'den geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. A'yı ele almıyorsunuz. H sesini aldınız. Halbuki. Ç sesini aldınız. Çünkü değil. Çünkü. Ses uyumundan dolayı çünküyü yakalamanız lazım. E sesini unutun. Sizi ilgilendirmiyor. Burada madem ki yazmıştık. Burada meğer ki yazdım arkadaşlar. Burada da i'ye de illaki yazdım. Şimdi buradaki ki'ler bağlaçtır. Ama ve lakin bunlar kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılan bağlaçlardır. Bu konuda bilginiz olsun. Bunlarla ilgili ler getireyim, onu yapayım, bunu yapayım işine girmeyin. Bunların bağlaç olduğunu bilin ama istisnai olarak bunlar bitişik yazılır. Kaç tane arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Ve bu 8 taneyi ben size neyle kodladım? Son bahçemi ifadesiyle kodladım. Eğer bunu ezberlersen burada herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın. Evet, sezonun ilk maçına o kadar iyi hazırlandık ki baktım. Hocam hazırlandık kiler diye bir ifade var mı? Yok. Demek ki ben bunu ayrı yazmam lazım. Demek ki burası doğrudur. Hocam ben bu birleşik mi ayrı mı onu karıştırıyorum. Tamam. Her sınavda sana kopya veriliyor. Nasıl bir kopya veriyor? Her soruda şu yok mu arkadaşlar? Aşağıdakiler ifadesi yok mu? Var. Bak ki'den sonra ler geldi, demek ki sen bunu bitişik yazacaksın. Buradan kopya çek. Oldu, bitti. Şimdi artı olarak hazırlandık bir fiildir. Fiilden sonra gelen ki de her zaman ayrı yazılır. Bu akşamki iş yemeğine şirketten çok önemli kişiler katılacaktı. Peki arkadaşlar, bu akşamkiler, sabahkiler, akşamkiler diye bir ifade benim Türkçemde var mı? Var. Gerisi seni ilgilendirmiyor. Demek ki bu ki ektir ve yazımı doğrudur. Bu soru tiplerinden bolca soru çözmelisin ki, bakın ne yaptım? Seste bile ayırdım. Çözmelisin ki. Çözmelisin bir fiil. Ondan sonra gelen ki ayrılmalı. Hocam ben oradan bulamıyorum. Sen bana lerden bul. Buluyorum. Çözmelisin kiler diye bir ifade var mı? Çözmelisin kiler diye bir ifade var mı? Yok. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? Çözmelisin ki diye ayırmam lazım. Demek ki burada yanlış yapılmış. Madem ki hocam ler getiriyorum, madem kiler getirme kardeşim. Niye? Ben sana biraz önce ne dedim? Ki bazen bağlaçtır, kalıplaşır. Madem ki de onlardan biri ve bunu ne yapman lazım? Bu şekilde ele alman lazım. Evet, geldik mi soru edatına. Arkadaşlar mi soru edatı her zaman kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Kendinden sonraki sözcükten de ayrı yazılır. Burada dikkat etmen gereken şey, kendinden sonra ek gelirse bitiştiriyorsun. Başka bir bitişme şekli yok. Ne demek istiyoruz? Sözlerim anlaşıldı mı? Burada soruyu oluşturan unsur ne? Mi soru edatı. Bakın ne yaptım? Kendinden önceki sözcükten ayırdım. Bakalım testin son sorusunu çözebilecek misiniz? Şimdi kendinden önceki sözcükten ayırdım ama kendinden sonra ek geldiği için birleştirdim.
Güzel mi güzel bir ev almışlardı dediğimde. Bakın buradaki mi bu sefer soru anlamı katmadı. Pekiştirme anlamı kattı. Ama yine ayrı. Hiçbir şey ne yapmıyor? Fark etmiyor. Hem kendinden önceki hem kendinden sonraki sözcükten ayırın. Yorgun musun dedi çapayı yerine bırakırken. Bakın arkadaşlar şurada buradaki soru unsurudur. Yorgun musun derken ne yapmanız lazım? Kendinden önceki sözcükten ayırın. Ama kendinden sonraki sözcük ekleri birleşik olarak ne yapması lazım? Kalması lazım. Peki D kimi ile ilgili bu unsurları gördük. Mutlaka bu yöntemleri kullanın arkadaşlar. Kullandığınızda hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı göreceksiniz. PDF'lerden kendiniz yapmaya çalışın etkinlikleri. Sayıların yazımı. Sayıların yazımı da yine bizim sınavımızda karşımıza çıkan bir olgudur. Ben size özellikle burada yani nerelerden soru çıkabilir, nere üzerine yoğunlaşın diye yıldız koyarak ifade etmeye çalışacağım. Sayılar harfle de yazılabilir. Yani rakamla da yazabilirsin, harfle de yazabilirsin. İster 75. Yaz, istersen de 75. Yaz. Hiçbir şey ne yapmaz? Fark etmez. Sayıları sen rakamla da yazabiliyorsun, yazıyla da yazabiliyorsun. Hani saatler de bunun içinde. Mesela saati 17.30 da yazabilirsin rakamla, yazıyla da yazabilirsin. Bir problem fark etmiyor. Buradan soru gelir mi? Gelmez. Çünkü ne diyorum? Yazılabilir. Yazarsın da yazmayabilirsin de. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bakın alın size soru. Kocaman bir yıldız at. Sana gelecek yer, sana soru gelecek yer burası olabilir. Neden? Çünkü birçoğumuz burada sıkıntı yaşıyoruz. Mesela diyorum ki sınava 456 öğrenci girdi. Arkadaşlar kocaman bir yanlış. Niye kocaman bir yanlış? Çünkü bakın burada ne sayısı var? 456. Şuraya yazıyorum. Arkadaşlar ben bu sayını oluşturan her rakamı ayrı yazmak zorundayım. Bize zaten soru gelirse büyük ihtimal buradan gelir. Sizin bunu nasıl yazmanız gerekiyordu? 456 şeklinde yazmanız gerekiyor. Siz cümle içinde sayıları, rakamları yazıyla yazdığınız zaman ne yapmanız lazım? Onu oluşturan her ifadeyi ayrı yazacaksınız. Şuradaki ifade yanlış, şuradaki doğru ve özellikle söylüyorum soru gelirse bu kısımdan gelecek, bizi vuracak. Peki para ile ilgili işlemlerde senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Buranın tam tersi. Neden tam tersi arkadaşlar? Şöyle düşünün. Şöyle yazsaydım 456 456 TL deseydim. Şimdi ben bunu ayrı yazdım yukarıdaki gibi. Peki ben şuraya 4156 diyebilir miyim? Diyebilirim. İşte bunun önüne geçmek için ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Çeklerin, senetlerin üzerinde o parasal kısmı bitişik yazıyoruz. 4156 TL derken ne yaptım arkadaşlar? Bitişik yazdım. Yani sayılar normalde cümle içinde ayrı yazılır ama parasal işlemlerde yani çek senetin üzerinde bitişik yazmak zorundasınız. Adları sayılardan oluşan iskambil oyunları bitişik yazılır. Evet arkadaşlar, bazı oyun isimleri var biliyorsunuz bunlarla ilgili. Mesela <laughs> 66 diye bir oyun var biliyorsunuz. Normalde sayı olarak ifade edilse ayrı ama bu akşam 66 oynadık dediğimde ne yapıyorsun sen bunu? Bitişik yazıyorsun. Veya 21. 21 oyunu diye bir 21 kağıt oyunu oynadığında sen bunu nasıl yazdın? Bitişik yazdın. Ama 21 öğrenci katıldı deseydin ayrı yazmak zorundaydın. Roman rakamlarının kullanıldığı yerler. Arkadaşlar Roman rakamlarını öyle her yerde kullanamazsın. Yani her rakam kullanman gereken yerde senin Roman rakamı kullanabilme şansın yok. Kullanabileceğin yerler şunlar. Tarihi olay. Mesela diyorsun ki işte ne olabilir? İkinci Dünya Savaşı derken tarihi bir olay. Burada kullanırsın Roman rakamını. Problem yok. Yüzyıllarda kullanabilir misin? Kullanırsın. Bakın ne yaptım? 20. yüzyıl dedim. Kullandım. Yine problem yok. Hükümdar isimlerinde 2. Mahmut dediğimde bakın ne yaptım? 2. Mahmut derken hükümdar isimlerinde, kral isimlerinde kullanabilirim. Tarihlerde ayların yazılışında bakın arkadaşlar tarih yazıyorum. 23 04 1984. Tarihlerde sadece ay kısmında Roman rakamını kullanabilirsin. Gün ve yıl kısmında kullanamazsın. Özellikle uyarıyorum sizi. Bu dört kısım dışında kitap ve dergi ciltlerinde kullanabilir. Mesela birinci cilt, ikinci bölüm derken kullanabilirsin. Ama bunun dışında sen öyle istediğin yerde Roman rakamını kullanamazsın. Sadece bu unsurlarda, yüzyıllarda, hükümdar isimlerinde, tarihlerin ay kısmında ve tarihi olaylarda ne yaparsın? Roman rakamını kullanabilirsin. 4 veya 4'ten çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır. Bakın size bir tane daha soru. Banko. Niye? Genelde matematik derslerinde biz bunları bütün yazıyoruz. Biz de yazıyoruz. Herkes de yazıyordu arkadaşlar. Ama artık düzeltmeniz gereken bir olgu demek ki. Nasıl? Diyelim ki toplantıya 1456 kişi katıldı dediğimde. Şimdi arkadaşlar yani iddia ediyorum %90'ınız bu şekilde yazıyor. Ama bakın toplantıya 1456 kişi derken burada bir sayı var. Ve özellikle üçlü gruplara ayırmanız gerektiğini söylüyoruz. 1456 derken sen burada birden sonra nokta kullanmak zorundasın. Şu anda biliyorum birçoğunuz diyorsunuz ben kullanmıyorum. Evet ama kullanmak zorundasınız. Aslında şunu yapıyorsunuz. Mesela 156.367 Burada nokta kullanıyorsunuz. Problem yok ama bu 4 basamaklı bir sayıya indiğinde kullanmıyorsunuz ama kullanmanız gerekir. Soruları hazırlayan insanlar da bunu bildiği için sizi ne yapabiliyorlar? Buradan vurabiliyorlar arkadaşlar. Özellikle ve özellikle bu konuda da sizi ne yapmış oldum? Uyarmış oldum. Sayılarda kesirler virgüllerle ayrılır. Hani burada noktayı kullandık biliyorsunuz. 3. basamaktan sonra 3, 6, 9 şeklinde. Sayılarda kesirler bu sefer virgülle ayrılıyor. Mesela Türkçe netim 15,6 derken sen ne yapacaksın? Noktayı değil virgülü kullanacaksın. Peki yine kolay olan ama sorulan bir unsur. Mesela ikinci ifadesi. Sınavda kaçıncı oldun? İkinci oldum. Kullanırsın. Bunu şu şekilde de kullanabilirsin. İkinci ifadesi virgül koyarsın. Yalnız ikinin sonunda zaten i olduğu için arkadaşlar ne yaparsın? İkinci diye ifade edersin. Hocam yazıyla yazabilir miyim? Tabii ki. İkinci diye de ne yapabilirsin? Bunu ifade edebilirsin. Burada özellikle sadece neye dikkat edin? Sonunda ünlü varsa, yani şunun gibi mesela altıncı. Bu altıncı ifadesidir. Altıncı yazarken ne yapacaksın? Sonunda ı olduğu için yine altıncı diye ı'yı kullanmadan yazacaksın. Dikkat etmeniz gereken kısım aslında burası. Alın size bir tane daha soru. Çünkü matematik derslerinde yine yanlış yapılan bir olgu. Arkadaşlar mesela üçer üçer ifadesi kullanmayacaksın. Kullanamazsın. Bunu yazıda sen mutlaka yazıyla yazacaksın kardeşim. Bitti. Üçer üçer ifadesini ne yapacağım ben? Bu şekilde dile getireceğim. Evet, Yanıt Okul'daki videoları izledikten sonra Türkçeden 20'şer 20'şer soru çözdüm dediğimde ne yaptım? Oradaki 20 ifadesini yazıyla yazdım ve ben bir tane daha unsuru haneme artı diye ekledim. Evet arkadaşlar, bugün yazım kurallarının birinci bölümüyle başladık. Bu videomuz önemli. Dediğim gibi hani karşı tarafa bazı şeyleri ifade edebilmek için yazımınıza dikkat etmeniz lazım. Aynen ifadenizde olduğu gibi. Sadece sınavlar bizim için önemli değil. Yazım kuralları da ciddi anlamda önemli. Bu anlamda ilk bölümü bitirdik. Yanıt Okulu takip etmeye devam ediyorsunuz. Bundan sonraki videolarımızda yazım kurallarında çok önemli detaylar vereceğim. O yüzden takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.